Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survivor 2025 dünkü bölüm özeti ve yeni bölüm fragman analizimi paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Dünkü bölümde ödül oyununun kazananı yine ALLSTAR takımı oldu. Gönüllüler başta iyi başladılarsa da sonlara doğru ALLSTAR takımı ağırlığını koydu ve yine açık ara bir farkla oyunu aldılar. Dünkü bölümde dikkatimizi çeken konulardan biri ise AYŞE ile Meryem'in Sema'nın garanti yarışmacıları, zayıf halka gördüğü yarışmacıları seçtiğinden bahsettiği. Maalesef her sezon belli yarışmacılar performansını yükseltmek için zayıf gördükleri yarışmacıları seçiyorlar. Bu konuda AYŞE ve Meryem'in tepkisi yerinde. SEMA Survivor'a kaç kez gelmiş bir yarışmacı. Bu tür şeyler yapması yakışmıyor. Eleme düellosunda ise Göksu mükemmel bir geri dönüş yaptı. 4-1'lik skoru 5-4'e çevirerek adada kalmayı başardı. Skor 4-1 iken Göksu'nun ikinci sayıyı alması Kübra'nın motivasyonunu düşürdü ve kazanmaya bir sayı kalmışken adadan veda etmesine sebep oldu. Yeni bölüm fragmanında takımların karıldığını görüyoruz. Bunun biraz daha zaman geçtikten sonra olacağını düşünüyordum. Takım değiştiren isimlere gelecek olursak ALLSTAR takımından AYŞE, BATUHAN ve Yusuf. Gönüllüler takımından ise BATUHAN Gökgöz, Adilhan ve Göksu oldu. Açıkçası Batuhan'ın kırmızı takımdan gitmesine üzüldüm. Kırmızıda olmayı istiyordu ve bence kırmızıda olmayı hak ediyordu. Bugün oynanacak dokunulmazlık oyununda özellikle BATUHAN ve Ayşe'nin katkılarıyla gönüllüler takım kazanan takım olacaktır. Sakatlığı geçen ve bugün ilk oyununa çıkacak ADEM Kılıççı da ağırlığını gösterecektir. Ancak yine de dokunulmazlık oyununu gönüllüler takımına alacağını düşünüyorum. Bu hafta erkek düellosu yapılacak. Dediğimiz gibi dokunulmazlık oyununu gönüllüler takımı kazanırsa ALLSTAR takımından potaya gidecek isimler BATUHAN veya Adilhan olacaktır. Gönüllüler kaybederse Kaan olacağını düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.